Gelene kadar burayı yeriz ya. 517 kişilermiş. Kaçmak bize yakışmaz ya. Saldır. Kaçma, bak yaya askerimiz hiç yok. 55, 89, 150 askerle falan gireceğiz herhalde. Nerede la bizim adamlar? Hah. Karşıdakiler nereden gelecek göstermiyor tabi. Ben şurayı da bir daha bölsem ne olur? Şöyle yapalım. Şöyle. Dengeli. Ben şu 3'e geçeyim. Şuraya. Uç noktamız nere bizim? Şurada herhalde. Heh. Düşmanı bir görelim önce. Bir bakalım ya. Ha. Şu kaç? 3'ü. Şu açıklığa bir göndereyim ben şunları. Hatta şunu da şuraya indirelim şöyle. Şu açık alan olursa daha iyi olur ya. Şu boşluğa çekeyim ben bunları da. Şöyle. Siz ne yaptınız aslanlarım? Şu karşıya doğru bir yola çıkın bakayım. Hadi. Geliyor mu bunlar? Geliyorlar. Bizimkiler. Hadi. Bunları hafif hafif geriye doğru çekeyim de kaçıyorum zannetsinler. Şu öbür grup ne yaptı? Bunlar kaç numaraydı? 3. Bunu şuraya gönder. Yok yok dalmıyorum. Şu ortaya bir çekeyim de. Git.
Tamam, hepsini çektik bu tarafa. RTS kamera Berat. Ne oldu? Bunlar burayı araya aldı. Şura ne oldu? Şura biraz sıkıntı ama. Aynen öyle. Biz savaşta kelle vermiş adamız. Ben bir ineyim aşağıya. Çoklu vuruşla alırım belki 3-5 tane. Bizimkilere kolaylık sağlayalım. Şu tarafta. Orada aldı zaten. Burayı boş ver. Şunlara. La bir çekil, bizim askerler geliyor önüme ya. 900'sün derken RTS kamera. RTS kamera. O yukarıya çıkan kameranın modu. Berat. Salmayın, salmayın, al araya. Bırakma. Şu benim atlılar benim önümü kesiyor ya arkadaş.
Lan. Ne durumdayız? Şu arkada bir 13 tane atlı kalmış. Bu kaçıyor herhalde ya. Nereye gitti o? Bak. Kalkanın batsın senin. Neyse o bir taneyi bırak. Biz ne durumdayız? Hemen şu tarafa bir gelelim. Yaparız, onu da yaparız ya. Bannerlord oyuncusu. Bayrak dediğin kolay. Hallederiz onu da. O işler kolay. Bak bunlar da kaçmaya başladı Mete. Askeri kalmamış bunların da. Hep acemi asker. 3-4 kere kuşatmalarını dağıttım ya ben bunların. Askerleri kalmamış. Nereye? Lan atıma vurmayın lan. Şurada var 6. Oo şurada 80 asker var. Aa, kaçıyor dedi zaten. Kaçırmayın, öldürün. Sonra geri geliyorlar bize saldırmaya.
Değil mi? Vallahi bitirdik burayı da. Ulan kimse de duramıyor karşımızda ha. Vallahi 39 askerim ölmüş benim.
Enough. I choose to live to fight another day.
Hadi seni de salayım lan.
Enough! You win today, you dog! Ah, the
Enough!
Hepsini salacağım.
Enough. You. Enough.
Bunların kaç lord vardı bunlarda?